Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Unite 2. bölümdeyiz. Şu an direkt peşinden çekiyorum. Hadi bakalım, inşallah bir Pokemon Unite serimizle bir Pokemon serimiz ya da nasıl diyeyim, İnşallah güzel tutar, izlenir. Aha, seni seçeceğim. Axel mudur? Axel. İşte bu benim en sevdiğim. En sevdiğim demeyeyim de bu oyunda bence güçlü olarak gördüğüm bir karakterdir. Bizi buraya öneriyor. Tamam. Başlayalım, bir hay diyelim. O bizde Gardevoir var. Mo varmış. Slowbro varmış. Bu artık skin'de bu ne ya? Aa, Baltso. Şu Rowlet oyuna geldi mi ya? Bence gelmesi gereken bir karakter. Hani çünkü Rowlet filmde falan vardı. Ön planlarda olan bir Pokemon'du filmde. Yani bir şu kuş var ya, kuş bile neredeyse o çok gözükmemişti hatta. Kuş falan yeni görüyorum. Onun yerine Rowlet gelseydi iyi olabilirdi. Ya da Rowlet gelseydi direkt. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Gelirse ilk açacağım karakterlerden bir Rowlet olacak. Go! Hadi bakalım, bir de oyunla alakalı bir tane önerim var. Tabii kimsenin umurunda olmayacak neredeyse. Gelmesi gereken şey Pikachu'ya evrim. Evet, Pikachu'nun evrimi yok. Ha, bana burada atar yapma. Ben seviye atlayacağım, hepinizi mumyalayacağım ha. Zeraora da bayağı güçlüydü ya. 2 saat kesilmemiş olabilirim ama güçlenecek. Hoppa, of, işte bu. Fenty skillini açtı ya, şimdi milleti deşeceğiz biz. Yüklense şu Fenty. Gel bakalım, gel bakalım. Deşiyoruz işte. Biraz seviye kasmak gerek. Şurada bir tane varmış, hemen deşelim. Dur, seni deşeceğim. Biraz da boş ver ya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hop. Tıp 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 tıp. Hemen hızlıca halledelim.
Var mı lan bana yan bakalım. Bunu seçeceğim. Bu daha güzel gözüküyor. Hadi bakalım şu skill'i denemek istiyorum. Şimdi var mı bir şey? Neydi ismi? Şurada varmış. Gel bakalım. Karışma ya, ben bir kendi şeyime bakacağım. Vur. Boşa vurdum iyi mi? Boş alana vurdum. Yani değişik skillmiş ya. Zaten ileri atılma diye geçiyor. Onu çalma. Onu çalarsan çok pis söverdim ha. Şaka yapıyorum, çalmazdım. Hop cüm. Güzel güzel, bence iyice kasıldık. Biraz arkadaşlara yardım edelim. Oğlum o arkadaşın adamı var lan yanında. Adamı az az kalmıştı. Onları toplamam lazım bu ara. Benim gol atmaya gitmem lazım. 17 tane var. Yine iyi kötü hasar verir. Şöyle biraz gidelim. Adam iki kişiydi ya. Ben neden daldım ki? Şöyle gelelim gelelim. Hop. Gel gel bana gel. Güzel güzel güzel. Şöyle gidelim. Giderken de 2-3 tane halledelim. Şöyle gidelim şuraya. Arkadaşlar hemen şuradan alalım. Pat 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 pat. Öldü. Şimdi Pats Boots var. Bir de Boots var. Şu seçeceğim. İnşallah güzel. Cidden mi? Saldırı bu mu? Oo. Güzelmiş. Galiba buna arkanı dönünce çok pis hasar veriyor. İşte bu arkasını dönmesine yarıyor bu. Skill bak. Hoppa, dönmedi, döndü. Sen gel, sen gel. Canım az ya. Benim zaten canım az, adam geldi. Puh diye geldi. Normalde Pokemon gerçekten güçlü. Benim gol atmam lazım. Gidiyorum. Gündüz gecem. Nay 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 ray ram ram ni ray ram. Gidiyorum gündüz gecem. Ray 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 ram ray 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 ray. Atıyorum arkadaşlar, bu ben de. Ben de dedim size.
Sen bendesin. Sen bu sefer bendesin ama. Bu sefer sana halledeceğim. Çalma, kilimi çalma. Çaldı ya. Gördüm, yarım saattir ben koydum, geldi çaldı. Gel lan. Ben çalayım mı senin kilini? Nasıl çaldım? Nasıl çaldım ama? Tamam şunu. Hop. Güm. Ulti geldi. Hadi gelin. Yani yiyorsa gelin yani. Ultili birisine dalmak istemezsiniz. Arkadan bir koydum buna bir. Eyvah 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 eyvah. Kaç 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 kaç. Ne? Beyler ben kaçtım. Artık siz ne yapıyorsanız yapın. Şuradan şunu alalım. Hakkınızı helal edin, ben kaçıyorum. Hakkınızı helal edin. Ben yoğum. Neyse burada yoğum. Peki. Çalayım mı lan? Çalayım mı? Hadi. Hadi çaldım. Beleş. Of, beleşleri çok severim. Ben bitkiyle alırız. Helal, dur dur dur. Adamın 42 var. Geliyoruz kanka, geliyoruz. Dal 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 dal. Gelin koruyalım şunu, koruyalım şunu, koruyalım şunu. Ben şey yapıyorum bunlara. Ya vurun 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 vurun. Oha. Bizimkinin ultisine bak lan. Ulti neydi ak? O ben kaçar. Ya da kaçmak adamlık değildir. Adamlıkmış, adamlıkmış. Abi. Alırsın. Hadi. Yuh. Biz adam kesemiyoruz adı. Şeyi halletti lan. Dur gidiyoruz. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum lan. Depar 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 depar. Gelin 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 gelin. Şu ne dediğimin hiçbir farkında değilim. Astır, astır, astır. Adam varmış ya burada. Adam varmış ya. Hadi be, kestim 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 kestim. Adam varmış, ben kaçıyorum. Alttaki kuleye atarım ben adam akıllı kulüme. Gel lan buraya. Ha, sen istedin bunu.
Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Depar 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 depar. Depar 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 depar. Hadi bir gol gelir mi? Geldi. Hadi biri sataşmazsa. Kırıldı beyler. Yardım lazım. Yardım lazım, yardım lazım hadi. Bana yardım edin, bana yardım edin. Arkanız ne oldu lan? Son bir dakika, ortaya git, ortaya git, ortaya git Kürşat. Hadi bizimkilere yardım et, yardım et, yardım et. Koş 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 koş. Tamam geldim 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 amca, geldim amca. Geldim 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 geldim. Gelin gelin, diğerleri de gelsin. Diğerleri de mi burada? Tamam. Çok güzel, bütün sülale buradaymış. Düşmanlar falan da burada hatta. Tamam hadi hadi hadi. Kestik. Kestik kestik kestik. Topla topla, ben de bu kadar. Şunu da mı keseceğiz? Tamam yardım edin bari. Hadi onu kes. Sen hemen git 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 git. Efendim. Miş. Hemen atalım golümüzü. Ne falan. Evet arkadaşlar, hemen ölmüştüm. Canlandım. Geldim. Ölüyorum, bitiyor mu? Ben ulti kullanayım bari. Gel buraya. Güm. Güm. Tak. Temiz. Şöyle şey boss keseyim de şuraları. Bari biraz şeyimle gözüksün. Hadi hadi ölmeden önce. Çabuk ölmeden önce. Helal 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 helal. Helal be. Helal takım, hadi hadi aldık aldık aldık. Victory. Arkadaşlar üçüncü videoyu çekemeyeceğim. Bugünlük iki video çekebildim. Ama bilgisayardan oyun videosu gelecek. Bir video da oradan gelir. Bugün 3 videoyu tamamlamış olurum. Yarın da bir iki video atsam. Bir Pokemon Unite videosu. Bir de normal bilgisayar videosu. Belki bilgisayar videosu gelmeyebilir. O yüzden iki Pokemon Unite videosu çekerim. Yani o yüzden hay hay benim. Axol bayağı iyiymiş. Ne yapsın? Güzel. Ne diyorsun lan? Görev yeri. Tamam. Okey. Claim. Tamam. Profil. Tamam. Kıyafet. Sen var mısın? Sen var mısın? Daha iyiydi. Daha iyi.
Pikachu, Pikachu, Pika Pika da Pikachu, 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 Pika Pika da Pikachu, o Pika, o Pika. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.